Herkese merhabalar sevgili dostlar. 2 Mayıs Perşembe günü Antalya Yarış Programı tahmin videosuyla sizlerle birlikteyiz arkadaşlar. Ankara tahminleri de kanalımızda mevcuttur. Seyredebilirsiniz. İki altılının olduğu bir program var Ankara'da da Antalya'da olduğu gibi. Ankara'da her iki altılı içinde arkadaşlar birer banko birer alternatif tek verdik. Yani toplam 10 yarışta 4 tane tek çıkardık Ankara'da. Bunu söyleyebilirim. Tabii ikisi banko bunların, ikisi alternatif olacak şekilde. Şimdi Antalya tahminlerine geçeceğim. Öncesinde kanala abone değilsek bir abone olalım. Videoyu beğenelim. Katıl üyesi olarak destek verelim. Videonun alt kısmında ismim yazılı Oğulcan Karaca yazıyor. Onun hemen yanında arkadaşlar katıl üyesi olabilirsiniz. Bize orada katıl butonu var. Bu arada Oğulcan Karaca At Yarışı isminde bir diğer hesabımız var. Orayı da aktif bir şekilde kullanıyoruz arkadaşlar. Orada yarış videoları, idman videoları ve hatta çiftlikten videolarda sizlere A Karaca Harası'ndan videolarda paylaşıyoruz. Onları seyredebilirsiniz. Oğulcan Karaca At Yarışı o hesabın ismi. Evet, saat 5'e çeyrek kala meydan dişi 3 yaşlı Araplar 1100 metrede sentetik pistte start alacaklar arkadaşlar. Dağ yolu Çolpan Işığı ekürü start alıyor. Lavin Fırtınası ve Zafer'e koşan ekürü olarak start alıyor. İki farklı ekürü görüyoruz burada arkadaşlar. Bizim bu yarış için favori olarak göstereceğimiz safkan kendisini daha evvel sentetik pistte ispatlamış bir isim. Bir hafta evvel 3. oldu. Fesih Çetinbaş idaresinde izleyeceğimiz safkan Vizyonlu 9 numaradır. Ardından 1.17.30 derece görmesiyle 6. kalsa dahi dağ yolu 4 numaralı safkana şans tanıyacağız. Nitekim derecesinin Vizyonlu'ya çok yakın olduğunu görüyorsunuz arkadaşlar. Bu sebeple tercih ediyoruz. Burada 9 ve 4'ü yazdıktan sonrasında arkadaşlar ilave yaparken bu koşuda şans tanıyacağımız bir diğer isim baktığımızda 2 numara Boyoz Kız olacak. Her ne kadar bir hafta evvel 8. kalmış olsa dahi Nevzat Avcı idaresinde izleyeceğimiz safkanın Sonalp Bilgin attığına sahip olması itibariyle aslında sentetikte gidebileceğine inanıyoruz. Bir haftaki yarışı, bir hafta evvelki yarışı birazcık da hani şey olarak yorumlayabiliriz. Yani bir yarış görme, o ortama alışma olarak hani atın bir uyum süreci olarak yorumlayabiliriz. Tabii bir de arkadaşlar 7 numara Sadık Kızım var. Gündüz Han Şövalye. Bence bu atın çok net bir şekilde çimde sentetikte gitmesi lazım. Bu orijin attığıyla birlikte. Tabii 14 gün evvel kumda koştu, ikinci oldu. Kumda şu anda koşsa yine bence kazanır. Ama sentetikte de kazanacağını düşünüyorum. Kazanma ihtimali olduğunu düşünüyorum daha doğrusu. Hani yarış kazanabileceğini düşünüyorum, öyle söyleyeyim. Yoksa hani %100 kazanır desek zaten tek veririz biliyorsunuz ki. Burada onun da şansı olacağını düşündüğüm için 7 numarayı da dahil ediyorum arkadaşlar oyuna. Şöyle diyelim 9-4-2-7 şeklinde 4 atlı bir oyun öneriyorum. Bence 4'ünü de yazın. Burada sıralama evet veriyoruz ama sıralama olarak değil de 4 atı da yazarsak bence garanti olur. İkinci koşu 5 çeyrek geçe 16 handikap 4 yaşlı Araplar 1400 sentetik pist yarışı arkadaşlar, 8 safkanın start alacağı bir koşu. Bizim favorimiz 1 numara Zeybek Ağa'dır. Turbo Caş atlarına sahip olan safkan grup içerisinde gerçekten son derece üstünlük hissettirecek gibi gözüküyor. Yani baktığımızda tabii kilo farkı evet diyebilirsiniz ama gerçekten Yani gelecek hiçbir at yok ya. Yani hani öyle söyleyeyim ben size. Baktığımızda derece olarak da 1.34.90 görmüş bir safkan ZBK daha iyisini bile yapabilir tabii ki. 59 da bu arada çok da yüksek bir kilo da değil. Yani hani 61-63 o civarlarda koşsa hadi yine neyse ama 59 at kendi stilinde koşacak ve gelip kazanacak diye düşünüyoruz. Bu yüzden 1 numara ZBK'yı tek olarak veriyoruz. Son 3 yarışının ikisini kazanmış bir attan bahsediyoruz. 20 günlük arasıyla da güzel bir dinlenme süreci yaşadığını düşünüyorum. 1 numara ZBK tek. Üçüncü koşu saat 6'ya çeyrek kala 5 safkanın start alacağı handikap 15 yarış 3 yaşlı İngilizler 1400 metrede kum piste çıkacaklar. Arkadaşlar 1 numaralı safkan Kadir Tokaçoğlu idaresindeki Boarding Pass favorimizdir. 1.27.38 gördüğü daha evvelki derecesi itibariyle de burada geçilmesi çok zor gözüküyor. 61 kiloda start alıyor. Kendisine en yakın derece gören safkan burada baktığımızda Uygur'un kızı 55.5'ta koşacak. Yani evet bir kilo farkı olarak yine sıkıntı varmış gibi gözüküyor olabilir 61'de ama ben bunun ciddi bir problem yaşatacağını düşünmüyorum safkana. Mendip Royal Abjar temsilcisi gerçekten kalitesini şu ana kadar koştuğu gruplar itibariyle ispatlamış vaziyette diyebiliriz. Burada bir arkası 4 sıralı ikilisini tavsiye ederim. 1 numara Boarding Pass tek diyorum. 2 yarış üst üste tek geldi. Çifte vereceğiz. İkinci çifte arkadaşlar 1 numara ZBK, arkası 1 numara Boarding Pass. İkinci çifte bir arkası 1 şeklinde oyunumuzu planladık arkadaşlar bu koşuda. Gelelim dördüncü koşuya. 5 safkanın yine start alacağı bir yarış. Şart 3 düzeyinde dişilere mahsus bir koşu. 4 yukarı Araplar 2000 metrede kum piste çıkıyor. Arkadaşlar burada tek atamıyoruz. Onu belirteyim. Yani şimdi zaten hani tek attık ettik hani yeterince zaten oldu diyebiliriz. Favorimiz Meltem Kız. Yine bir numara. Evet gelebilir bakın. Yani bazı programlarda bazen böyledir. Yani hep favoriler gelir. Yapacak bir şey yok. Biz de orada kalan diğer yarışlarda bir iki sürpriz yakalayıp en azından bir şeyler elde etmeye çalışacağız. Nitekim burada o ihtimal var. Bakın Meltem Kız favori ama buraya dikkat. 2.22 görmüş 132 gün arasına rağmen bir Selda Hanım var. 2.24'lerde derece gören 20 gün evvel 5. olmuş Sanay 4 numara var. Ve 3 numara Hoşgör start alıyor yine burada. Bu atların şansı olduğunu net bir şekilde düşünüyorum. 2 numara Anemon çiçeğini biraz dışarıda bırakacağız gibi gözüküyor burada. Ben diyorum ki arkadaşlar bence yani 1-5-4-3 şeklinde bir sıralama yapın. Ama bence 4 atı da yazın. Zaten 2 tane tekimiz var. Bakın 2 tane tekimiz var. Yani burayı 1, 1, 3, 4, 5 diye 4 atla geçebiliriz. Hiçbir şekilde bütçenize bir sorun olmaz diye düşünüyorum. Burada 4 atı yazıp geçebiliriz arkadaşlar. Çünkü burada sürpriz gelebilir. Yani bir numaranın biraz eksik koşması halinde direkt sürpriz gelir burada. Onu belirteyim. 5. koşuya gelelim saat 7'de 15 handikap 4 yukarı Araplar 1400 kum pist yarışı. Şimdi burada 9 safkanın start alacağı bir yarıştayız arkadaşlar. Bakın burası da bence yine birkaç sürpriz ihtimalinin olduğu bir yarış. Onlara değineceğim şimdi. Bir favoriden başlayalım. Favori 4 numara Attargah. İkinci at 3 numara Kara Korsan'dır. Üçüncü at 2 numara Baskın Soy'dur. Bunu belirteyim. Şimdi gelelim buradaki sürprize. Kim?
Arkadaşlar yani bu atlar son yarışlarını kazandılar. Formdalar. Birazcık göz ardı edilme ihtimalleri olduğu için ben sürpriz olabileceklerini düşünüyorum. 9 numara Hükümhan ve 8 numara Uçan Kafkaslı. Bu iki atın burada ganyan olarak sürpriz olma ihtimali var. Fakat son yarışlarını kazanmış atlardan bahsediyoruz. Derece olarak bakın görüyorsunuz Hükümhan'ın 1.37.53'ü var. Gerçekten şu anda grupta en hızlı derecelerden birisine sahip. Dostum dostumun 171 gün arası olduğu için şu anda bu kadar hızlı at arasında, bu kadar hazır at arasında düzeltiyorum. Hazır at arasında gelebileceğini tam anlamıyla düşünmüyorum. O yüzden ona yer vermedim ama 8 numara Uçan Kafkaslı ve 9 numara Hükümhan gerçekten burada sürpriz olabilecek atlar olarak gözüküyorlar arkadaşlar. 4-3-2 yazıyoruz. Ardından 9 ve 8'i sürpriz olarak ilave ediyoruz. 6. koşu saat 7.30'da meydan dişi 3 yaşlı Araplar 1100 metre sentetik pist yarışı arkadaşlar. Kendisini sentetikte ispatlamış. Burada net bir safkan yok fakat çimde koşup ispatlamış bir isim. 1 numara Anlayışlı Kız var. Orçun Yavuzca hattına sahip olan isim 55 kiloda Fesih Çetinbaş idaresinde start alacak. Kaya Ekürisi safkanı 16 gün evvel üçüncülük elde etti. Şimdi tabii bununla bitmiyor arkadaşlar. Tabii ki yani bu at evet kendisini ispatlamış ama burada bakın ilk kez start alacak olan isimler var. Bunlardan iki tanesine bilhassa dikkat çekeceğim arkadaşlar sizin için. Baba Mevlüt Batiskaf hattına sahip olan bir safkan. Can Bedesim 3 numaralı safkan İlker Akın idaresinde aprantisiyle birlikte gerçekten burada ciddi bir sürpriz olabilir. Bence değil. Bence sürpriz değil yani ama ganyan olarak sürpriz olacak, göreceksiniz eğer gelirse bu safkan. Muhammed Mir Bilgin idaresindeki 4 numara Hindiba yine Tümöz Bey Şövalye hattına sahip, gerçekten sentetik çim gideri olan bir safkan net bir şekilde. Bu ismin de burada değerlendirilmesi gerektiğini düşünüyorum arkadaşlar. Bu yarış için tercihim ana anlamda ana hattıyla böyle. Ekstra ilave düşünen varsa yapabilirsiniz, yoksa bu haliyle bırakabilirsiniz. 7. koşuya gelelim. 6 safkanın start alacağı bir yarış. Saat 8'de kısa vade 6-3 yukarı İngilizler 1500 metre sentetik pist yarışı. Arkadaşlar 6 safkan var. İkisi eküri zaten Bright Fire ve Smart Dead eküri. Smart Dead yarış gördü. Burada daha iyi koşar. Bright Fire zaten formda bir isim. 1 numara Bright Fire arkadaşlar. Mertcan Çelik'le birlikte ekürisinden alacağı destekle de ben burada tek bırakmanızı uygun görüyorum 1 numarayı. Akıllarınıza gelecek olan soruyu tahmin edebiliyorum. 4 numara Sound of Heart'ın derecesi 1.29.96'lık bir derece söz konusu. Fakat şunu unutmayın arkadaşlar, burada bir pist farklılığı var. Yani Bright Fire'ın en iyi dereceyi gördüğü pist, bakın burada göstereyim, İstanbul. Zaten başka sentetik yok da hani. Şimdi İstanbul'daki derece baktığınızda oradaki viraj farkı, arkadan gelen rüzgar farkı, yani bunların hepsi etkili olabilir. Kaldı ki atların koştukları grupları da düşünmek lazım. Birbiriyle koşması, pist durumu o zaman nasıldı vesaire. Ve burada bence atlamamamız gereken bir husus daha var. Bright Fire eküri start alıyor. Yani ekürisi ile birlikte koşacak ve gerçekten şu anda 54 kilo olması bizim için süper bir şey. Biçilmiş bir kaftan diyebiliriz. 1 numara Bright Fire bu yüzden net bir şekilde tek olur.
Ama tabii ki Sound of Art da iyi bir safkan. Sıralı ikili için düşünebilirsiniz. Bir arkası 4 olabilir arkadaşlar. İhtimal dahilindedir. 8. koşu saat 8.30'da koşulacak. 16 handikap dişilere mahsus bir yarış. 3 yukarı İngilizler 2000 metre kum pist yarışı arkadaşlar. Favorimiz 2 numara Santorini Girl'dür. İbrahim Sefa Söğüt idaresindeki safkan bizim favorimiz bu yarışta olacak. Fakat burada sürpriz bekliyoruz. Bir kere 1 numara Senza Fiato'da yazılması gereken bir isim, onu da söyleyeyim ama benim esas beklediğim sürpriz burada Burak Akça idaresindeki Disturbia 4 numaradır arkadaşlar. Bu atın sürpriz yapma ihtimalinin olduğunu düşünüyorum. Burada garanti bir oyuna gitmek isteyenler varsa şayet şunu çok net bir şekilde söyleyebilirim. 6 atı da yazın geçin arkadaşlar. Garanti oyun isteyenler 6 atı da yazsın. 6 safkanın da kazanma şansı var. 2 numara favori, 1 numara ikinci at, 4 numara benim sürpriz adayımdır. Ama 6 atı da yazarsanız burada zaten gelirse o sürpriz yakalamış olursunuz. 9. koşu saat 9'da şart 4-3 yaşlı İngilizler 2000 metre sentetik pist yarışı arkadaşlar. Kendini hem çime hem kumda göstermiş bir safkan. 2 numara Nal Döken rüzgarıyla başlıyorum. Bu safkanın iki yarış üst üste galibiyetiyle birlikte net bir çıkış yakaladığını görebiliyoruz arkadaşlar. Burada da bunu devam ettirebilecek potansiyele sahip bir safkan. O yüzden favorimiz olmuştur. Ardından burada Müslüm Baydan idaresindeki safkan 3 numara Alkış Bey'e dikkat diyeceğim arkadaşlar. Kendisini yine sentetikte ispatlamış bir isim olmasıyla birlikte yazılmayı hak eder vaziyette gözüküyor. Sonrasında Nevzat Avcı ile Baba Merdo 4 numara, geniş kuponlar içinse Muhammed Mirbilgin'le 6 numara Kral Döker'i yazabilirsiniz. 10. koşu son yarış 9.30'da Maiden dişi 3 yaşlı Araplar 1100 metre sentetik pist yarışı olacak. Arkadaşlar burada Fesih Çetinbaş dersinde 16 gün evvel çimde bir 5. olan safkan Derina'da 4 numarayla başlayacağım. Ardından arkadaşlar Nevzat Avcı ile bir hafta evvel 4. olmuş bir isim arkadaşlar. Burada baktığımızda Kızıl Çakra Ekürisi Özruba ile birlikte start alıyor. 8 numara Kızıl Çakra'ya da şans veriyoruz. Bundan sonra arkadaşlar dikkat etmenizi istediğim bir tane safkan var. Aslında birkaç isim var da onlara genel olarak değineceğim şimdi. Bilhassa dikkat etmenizi istediğim isim Gökhan Yıldız idaresindeki Tamerinoğlu Yelhan hattına sahip olan 3 numara Bengüzade, bu ata özellikle dikkat arkadaşlar. Ve bir diğer dikkat etmemiz gereken isim Ay'a bakan Altağa hattına sahip olan kumda bir yarış koştu 14 gün evvel. Müslüm Baylan'la start alacak burada. 7 numara İpek Su, bu ata da dikkat arkadaşlar. Bu atın da fark yaratma ihtimali söz konusu orijin itibariyle burada diye düşünüyoruz. Bu şekilde videoyu bitiriyoruz arkadaşlar. Diğer video yayındadır. Seyretmek isteyenler Ankara tahminlerini de izleyebilirsiniz diyorum ve kanala abone değilsek abone olalım, videoyu beğenelim, katıl üyesi olalım diyorum ve herkese de bol şanslar diliyorum.